Ön yargı.
Hocam, bende yükseklik korkusu var.
Hı hı.
Aa! Ee, tamam Mete, sağ ol. Ben kalkarım.
Hem ambulansım hem de atletik bir sporcuyum. Aa Ali.
Ağabeyinin durumu nasıl Ali?
Gayet iyi hocam. Eve dönüyor bugün.
Çok sevindim. Tekrar geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, serbestsiniz. Sıkı çalış Ali. Okul takımına tek sprinter seçilecek.
Hı? Hı hı. <laughs> Ne yaptınız ben yokken?
Ne yapacağız Ali? Spor yaptık.
Aa. Ben yokken hiç müsabaka oldu mu?
Yok.
Ha? Hmm. Hmm. Onları kıracak bir şey mi yaptım acaba? Ama...
Neye uğradığını şaşırdı. <laughs>
İki gün yoktum. Herkes bana sırtını dönmüş anlaşılan. Bunu da çöpe atayım.
Neye uğradığını şaşırdı. <laughs>
Of.
Ha? Ha? Kalkın. Hadi acele edin.
Hazırlıklar başlıyor. Ben hallederim. Hadi.
Hı hı. Evet. Hmm.
Hmm.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı. Buyurun hocam. Hı hı.
Hı? Merhaba, nerede kaldın? Dışarıdaki süsleri sen mi yapıştırdın?
Evet, Ali geldiğinde süsleri görünce sevinir, değil mi?
O süsleri almalısın. Sürprizimiz bozulmasın.
Ha?
Ne?
<laughs>
Okulun nasıl? Arkadaş edinebildin mi?
Bunları başka zaman konuşuruz. Bir iyileş de.
Hadi ama. Burada zaman geçmiyor zaten. Merak ediyorum, mutlu musun?
Okul gayet iyi. Arkadaş da edindim. Hepsi birbirinden çok farklı. Bir görsen.
Hmm.
Mesela Yusuf, en yakın arkadaşlarımdan biri. Planlı ve programlıdır.
Palyaço sen olacaksın İbrahim.
Hele bir programına uyma.
Hadi giysene.
Hatice var, tekvandocu. Çok narin, hassas bir kız. Nasıl oluyor deme, oluyor. Hasan benim gibi koşucu. Uzun süre pek anlaşamadık. Çok disiplinli ve çalışkan. Açıkçası sıkı bir rakip. Zeynep, o da tekvandocu. Biraz sinirli. İlk başta onunla da aramız iyi değildi. Sonra <laughs> herkesi çok güldüren, yerinde duramayan biri var, Mete. Oho, daha kimler yok ki? İbrahim, Fatma, Merve, Elif. Şimdi kesin antrenman yapıyorlardır.
<laughs> Şimdi kesin bizi düşünüyordur.
Babamla konuştum.
Ha?
Hediyeler tamam.
Ha? Süslemeler de tamam.
E ben de buradayım. E, her şey tamam o zaman.
Bu görevimiz bittiğine göre şimdi antrenman yapabiliriz.
Ali!
Sıkı çalış Ali. Okul takımına tek sprinter seçilecek.
Ay! Of! <laughs> Ne yaptınız ben yokken?
Ne yapacağız Ali? Spor yaptık.
Aa.
Yok.
Ben yokken hiç müsabaka oldu mu? Onları kıracak bir şey mi yaptım acaba?
Neye uğradığını şaşırdı. <laughs>
Of. Ah. İki gün yoktum, herkes bana sırtını dönmüş anlaşılan. Bunu da çöpe atayım. Ha? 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 Ha?
Tamam, sessiz olun. Birazdan gelir. Şşt. Bir dakika. Evet evet tamam, sesini
Aa! Aa!
Doğum günü kutlu olsun Ali. Nasıl da şaşırdı.
Kendi doğum günümü unutmuşum. Çok şaşırdım.
İyi ki doğdun Ali.
Sana soğuk davranma numaramız nasıldı ama?
Çok sinirlendim. Sandım ki...
Hadi itiraf et. Biraz imrendin bana, değil mi?
<laughs> Ben sana daha neler.
Herkes toplansın. Pasta zamanı.
Evet.
İşte en sevdiğim bölüm bu.
Üfle Ali.
Ha?
İyi ki doğdun Ali. Seni çok seviyoruz.
İyi ki doğdun.
Evet.